Burada da ayakkabılar falan var.
Anne. Ay ben kendiminkini kaldıracağım.
Kaldıracağım mı?
Hı?
Toplayacak mıyız? Hangilerini koyacaksın?
Ben de kaldırma.
Bade oynamaya devam ediyor hala.
Ay göreceğim işte ya.
Zehra şimdi bebeklerini kaldıracakmış arkadaşlar. Niye kaldırıyorsun Zehra?
Öyle. Anne.
Hı.
Buna mayosunu giydireyim.
Tamam, getirsen mayolarını giydirelim.
Hayır. Mayo nerede? Aç mayo.
Bu onun mayosu mu?
Hı?
Bakar mısınız ne kadar güzel mayosu var.
Ay.
Getir bakalım Zehra. Bu kıyafetin yeri neresiymiş? Bakalım bunun yerini bulalım. Şu herhalde Zehracığım.
Hı?
Bunun yeri burasıymış. Bunu buraya koyduk. Evet. Şimdi bakın burada bir sürü boş yer var. Bunları dolduracağız arkadaşlar.
Çup çup çup.
Burada bir bebeğimiz var.
Benim de bebeklerim yüzüyor.
Burada kurutma makinesi var. Bunun kıyafetlerini çıkartacak mısın Zehra?
Benim de bebeklerim yüzüyor.
Ama baksanıza ne kadar güzel olmuş bu bebek, değil mi Zehra?
Benim de bebeklerim yüzüyor.
Ayakkabıları yok ama. Niye ayakkabılarını giydirmedin?
Benim de bebeğim yüzüyor.
Öyle. Bade bebeklerini bıcı bıcı yaptırıyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Burada simiti var. Bebekleri var.
Ay bağıracaktı ya da.
Çok güzel bunlar.
Bağıra bağıracaktı.
Bade bunun kıyafeti yok ama.
Ya bağırıyor.
Bunun kıyafetini giydirmemişsin anneciğim.
Hayır hayır. O hepsi için.
Evet.
Hoppa.
Burada gözlüğü var. Bir tane minnacık bir gözlük.
Ben oturayım biraz ya.
Bade gözlük. Gözlüğünü takmamışsın.
Ne takacağım?
Hı, tak bakalım. Evet bakalım burada ne varmış başka? Arkadaşlar Zehra buraya bebeklerinin kıyafetlerini dizmiş. Bakın ne kadar güzel bebeklerin kıyafetleri var.
Selam. Ve tekrar.
Bu çekmecelerde ne varmış bakalım.
Cuva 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 va va.
Aa, burada balık çıktı. Burada tarak çıktı. Buraya bir şey koymamış Zehracık.
Va. Bir selam.
Burada da çok güzel minik minik ayakkabıları var arkadaşlar. Çok belli olmuyor ama Zehra buraya koymuş ayakkabılarını.
Yine bak.
Buraya da kıyafet asmış.
Daddy.
Buraya saçlarını dizmiş böyle.
Cuva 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 va va.
Çok güzel olmuş. Şimdi ayakkabılarını yerleştirecek miyiz buraya Zehra? Şimdi ben buraya ayakkabılarını yerleştireceğim arkadaşlar.
Yerleştirsen.
Bu yoktu Zehra. Bu buranın değil.
Ne?
Bu bunların değil. Bu. Bunu buraya koyuyoruz. Ayakkabılarını şimdi bu kutulara yerleştireceğim arkadaşlar. Zehra daha oynamayacakmış. Kaybolmasını istemediği için onun bebeğinin eşyalarını buraya yerleştiriyoruz.
Cup.
Evet, takalım.
Hop cup. Kaplumbağa nerede?
Bunu da taktık. Tamam.
Babaanne bir suya tutayım ben. Çok seviyorum.
Şimdi bu kıyafetini koyacağız. Zehra bu kıyafeti neydi? Hangisi acaba? Şu mu? Yok bu değil, şu şu.
Dur. Aa ben gözümden düşmüş.
Galiba bu arkadaşlar. Sanırım doğru buldum.
Yoş.
Şimdi bakalım burada bu bebeğin bebek var. Gözlüğünü buraya koyuyorduk galiba.
Gel arkadaşım.
Şuraya. Şuraya da gözlüğünü koyuyoruz arkadaşlar.
İşte.
Evet. İçeceği nerede Zehra?
Ne?
Ananaslı içeceği vardı. Çantasına bakın, çok güzel hepsi. Çantası da buraya koyuluyor. Evet. Sen ne koyuyorsun anneciğim? Ha, içeceğini ters koydun.
İçeceğim. Ne?
Şöyle koyacaksın. Heh, tamam. Bu buraya değil arkadaşlar.
Bunu buraya koyalım. Şimdilik burada yatsın. Kurutma makinesini de buraya koyalım. He, bunu bu kıyafetlerini de çıkartmamız gerekiyor Zehracığım. Onlar da buraya ait çünkü arkadaşlar. Şimdi bunun kıyafetlerini çıkartıp buraya diziyoruz.
Bunu da koyuyor.
Evet. Oraya olmaz anneciğim. O onun değil. Bu nerenin acaba?
Aha oldu.
Şuranın mı? Evet doğru.
Anne oldu.
Doğru buldum.
Anne oldu.
Aa, yani oldu sayılır. Tam olmamış ama olsun. O da öyle de olur. Şimdi bu kıyafetini bana çıkartmak için yardım eder misin? Tek başıma çıkartamıyorum. Bu ayakkabılar hangi bebeğinin Zehra? Kopartma. Kafası koptu bebeğin. Bu ayakkabıların sahibi nerede arkadaşlar? Bulamıyorum. Şuraya koyayım. Bebek çıkınca ortaya ayakkabılarını da giydiririz. Hoppa.
Ama ben onu da kaldıracağım.
Neyi kaldıracaksın? Yavaş yavaş indir. Yavaş indir. Yavaş çıkart. Hı. Çıktı mı? Ver annem ver ver. Sen zaten sana diyene kadar ben çıkarsam çıkartmıştım şimdiye kadar. Şurada elbiseler varmış. Onları yerleştireyim.
Çıkarttım.
Tamam bunları koyayım ben o zaman.
Bak bak.
Burada mayosu var. Karpuzlu elbisenin yeri burası arkadaşlar.
Anne bu yerisi burası mı?
Bu kıyafetin yeri neresi? Şöyle uzun.
Anne!
Ne oldu?
Anne bunun yerisi burası.
Ters mi koydum? Ben nereden bileyim Zehra ya? Bunun yeri de burasıymış. Sanırım. Oldu mu? Yok orası değil.
Hayır.
Zehra sen ters koydun sanki.
Hayır.
Tamam burası elbise yeri. Evet doğru buldum.
Anne hayır. O benim.
Tamam buranınmış. Ha, bu başka bebeğin kıyafeti.
Bu.
Ha bunun. Şunun kıyafetiymiş.
Hayır değil.
Ha onun muydu o? Tamam bunu giydirelim o zaman şimdilik.
Hayır.
Tamam o zaman al. Bunu buraya koyacağım galiba. Dur neredeydi bunun yeri? Şu mu? Yok bu. Bu değil.
Ha, buraya.
Bunun yeri neydi Zehra?
Ne?
Hangisiydi? Şu muydu? Hı.
Hı? Hayır.
Tamam bulduk. Bunun yeri de burası arkadaşlar. Ha yok burası değil. Bu kıyafetlerin yeri burasıydı. Bunun yeri şurası. Tamam. Şimdi bu etek eksik.
Hayır ben
Bir de böyle alt üst eksik Zehra. Nerede onlar? Hı, bak buldum. Şu alt üst burada. Altı burada ama bunun üstü nerede?
çıkacağım.
Zehra bunun üstünü ne yaptın acaba?
Bari dur biraz.
Arkadaşlar bu da ıslanmış. Değişik bir şekil almış.
Hadi.
Şu muydu? Şuraya mı geliyordu acaba?
Onu ben.
Zehra bu buranın mıydı kızım?
Hı?
Evet buranın arkadaşlar sanırım.
Hı hı. Dur.
Bunu da buraya koyuyoruz.
Biraz da.
Evet çok güzel oldu. Ama üstlüğü yok Zehracığım. Üstünü çıkartmamışsın çünkü.
Hı?
Bunun içinde kalmış arkadaşlar. Bakın. Üstünü çıkartmamış. Bunun içinde kalmış. Neyse. Kolye lazım. Kolye. Buraya kolye koymamız gerekiyor.
Hı.
Kolyeyi buldum. Bari sen niye döktün Zehra? Hayır. Ne yapıyorsun Zehra? Arkadaşlar Zehra ne yaptı? Bakar mısınız? Suyu döktün Zehra oralara hep. Hayır Zehra çek elini. Çek Zehra, döküldü hep su.
Tamam, yarısı dursun. Yarısı dursun. Hii, bakar mısın? Burası nasıl göl oldu? Tamam bırakıyorsun. Daha havuzu ellemiyorsun Bade.
Hayır.
Pislenmiş havuzun suyu.
Hayır. Hayır.
Ya Zehra. Hayır diyorum Zehracığım. İyi, ben daha karışmıyorum. Kaldırıyorum bebeklerinizi. Bir daha size havuz vermeyeceğim.
Ver.
Getirmeyeceğim. Hepsini oraya döktüm. Ne yapıyorsun Zehra?
Benim de ama
Pislenmiş zaten havuzun suyu. Nereye götürüyorsun onu?
ben.
Niye oraya onu su doldurdun? Ne yapacaksın öyle onları? Banyo mu ettiriyorsun?
Yapıyorum.
Zehra bebeğine banyo ettiriyormuş. Bade ne oldu? Sen az ama sabahtan beri oynuyorsun Bade havuzun içinde, yeter o kadar. Bebeklerin sırılsıklam olmuş. Bunları kurutmayı düşünüyor musun? Hadi koş kurut.
Korkmuş.
Bebeğini de yerine koyalım. Bu bebek burada olması gerekiyordu. Zehra bu bebeğini çıkartıyorum. Bunu koyacağım buraya.
Hayır.
Kolyesini de şuraya koyalım. Ama onun yeri değil Zehracığım. Bade'nin bebeğinin yeri orası.
Hayır.
Senin bebeğinin yeri değil. Kolye de sığmıyor buraya. Niye böyle oldu? Heh. Bade bunun mayosu nerede? Buna mayo giydirmemiz gerekiyor. Bunun mayosunu bulur musun?
Hı?
Mayosu, bunun bebeğin mayosu nerede?
Burada ben buldum.
Ha, Zehra buldu.
Şurada.
Orada mıydı? Dur çıkart Bade.
Orası benim yerim.
Çıkart Bade bebeğin elbisesini.
Ya!
Zehra doğru söylüyor. Orası Bade'nin bebeğinin yeri.
Hayır.
Oraya koyacak Bade bebeğini.
Ya.
Zehra orası Bade'nin bebeğinin yeri. Kavga etmeye boşuna. Oraya Bade koyuyor bebeğini. Bade nereye koyacak? Ne yapıyorsun Zehra? Tamam Bade getir bebeğini oradan. Getir ben koyacağım. Getir Bade bebeğini. Getir, ağlamana gerek yok. Getir. Getir bebeğini oradan Bade. Zehra niye böyle yapıyorsun? Orası Bade'nin bebeğinin yeri. Senin bebeğinin yeri değil. Tamam getir. Zehra alıyorum bunu. Bak vermem sana. Hayır bunun yeri değil orası. Bunun yeri değil orası Zehra. Hayır. Getir Bade arkandan bebeğini. Hadi. Oradan getir bebeğini. Bak oranın altına gitti. Koş getir. Koş koyalım yerine. Zehra. Getirir misin? O zaman ben de Zehra'nın bebeklerini alıyorum. Zehra'yı vermiyorum. Ben de senin bebeğini alıyorum. Hayır Zehra vermeyeceğim sana. Getir onu bakayım. Koy Bade bebeğini.
Ay, şu benim yerim.
Kafasını da koparttın. Arkadaşlar Zehra çok yaramazlık yapıyor.
Orası benim
Bebeğinin kafası koptu. Evet Zehra Bade'nin yeri diyorum.
yerim orası.
Zehra kavga etme kardeşinle. Bak atıyor bebeğini ya. Zehra bebeğini alacağım senin Zehra. İkisini de alacağım oradan. Onu sadece Bade'ye vereceğim şimdi. Arkadaşlar bakın nasıl kavga ediyorlar ya. Zehra hayır bırak. Bırak Bade'yi, bırak Bade'yi. Kavga etmiyorsun kızım, bırak çocuğu. Niye kavga ediyorsunuz? Alıyorum bunu. Alıyorum. Zehra'ya da vermiyorum. Bade'ye de vermiyorum. Aldım onu. Götürüyorum.
Şuraya koyayım arkadaşlar. Bade'nin bebeğini de onun içine koyacağım. Zehra sana çok büyük bir ceza vereceğim bugün. Sen cezalısın Zehra. Senin diğer bebeklerini koymayacağım oraya. Tamam gel. Gel bak koyuyorum bebeğin yanına gel. Ağlamana gerek yok gel. Tamam bebeğini koydum buraya bak burada. Tamam. Bebeğin diğer tek ayakkabısının teki yok Bade. Nerede? Nerede bebeğin ayakkabısının teki? Getir bakayım. Hep kavga ediyorsunuz ya. Bir daha size oyuncak almayacağım. Böyle oyuncak alıyorum arkadaşlar. Kavga ediyorlar. Hiç hak etmiyorlar. Ver onları Zehra bana. Bir daha vermeyeceğim size bu oyuncakları. Kavga ediyorsunuz sürekli. Bade getir diğer oyuncakları da kızım. Tamam hadi getir ağlama. Aç Zehra görmüyorum. Karanlık oluyor. Tamam ağlayacak bir şey yok Bade. Hadi getir. Hadi. Diğer kıyafetlerini de getir bebeklerinin. Bakın bunun ayakkabısının ha teki burası. Bade bebeklerin ayakkabısının teki yok. Zehra ne oluyor? Ya niye kavga ediyorsunuz? Ver bana. Ver bana Bade ver. Tamam ben aldım. Ben de duracak. Ben de duracak. Vermeyeceğim size. Hep kavga ediyorsunuz ya. Beni üzüyorsunuz.
O.
Tamam diğer oyuncaklar yok. Bak şunların parçaları yok. Onlar nerede? Şapkası yok. Simiti yok.
Var.
Buranın değil. Nerede? Şapkası simiti yok.
Ya oldu işte ya.
He, simit yok. Simit o zaman. Simiti yok. O da havuzdaydı. Dur onu alayım. Bade. Hadi gel beraber götürelim onları. Gel. Bak bebeklerin ayakkabıları düşmüş buraya hep Badeciğim. Bade gel hadi. Ağlama anneciğim. Gel. Ben sana dondurma yaptım Bade, hatırlıyor musun? Ben sana bir tane külah alacağım. O dondurmaya koyacağız külahları, tamam mı? Bakın ayakkabıları da burada kalmış bebeklerin arkadaşlar. Onları alayım. Terlikleri. Gel bunları yerleştirelim, dışarı çıkacağız. Başka ne varmış? Bak bunun kıyafetlerini giydir. Hadi anneciğim kalk. Bakın her yere su dökmüşler. Su. Çok üzülüyorum böyle yaptığınız için ya. Kavga ediyorsunuz hep var ya, ben size küseceğim, konuşmayacağım böyle yaptığınız için. Başka bir şey yok muydu? Tamam. Hadi kalk ağlama. Gel. Gel bana yardım et hadi gel. Hadi gel beraber dizelim bunları gel. Gel. Gel bana yardım et.
Ağlamak yok.
Bu kapı nerede ama?
İçeride.
Ha?
İçeride. Dur elimde o şeyler var. Onları koyacağım içine. Zehra bırak. Kaplumbağalar var. Git getir kabını da içeriden. Bunu da buraya koyalım. Bade hadi gel anneciğim gel ağlama. Arkadaşlar Zehra maalesef böyle kardeşine hep kötü davranıyor.
Gördüm.
Kaplumbağayı da şuraya koyalım.
Gördüm.
Getir. Yemeğini de buraya. Zehra kıyafetlerinden bazıları eksik ama. Simitini getirmemişsin. Havuzun içindeydi simitin. Bade bebeğin simitini getirir misin bana anneciğim? Bak simiti yok burada, eksik. Sırayla getirin. Bade ağlama ama. Tamam ağlama artık. Niye ağlıyorsun anneciğim? Ver simiti. Ver. Tamam al sen ver bana. Al. Hadi kalk ayağa. Ayağa kalk ağlama.
Dedi kaldın içinde.
Tamam. Hadi sen ver. Hadi gel sen koy içine gel. Al. Koyacak mısın? Nereye bastın? Pasta mı? Ne pastası? Ver Zehra kabını. Tamam vereceğim dondurması. Tamam. Bu simiti de koyduk. Bunun yeri değil mi? Niye uymuyor? Tamam ama artık ağlama. Ağlayacak bir şey yok Bade. Tamam vermeyeceğim sana o zaman dondurma. Ağlama. Ver Zehra. Ver kapatayım kapağını.
Hayır bak
İyi kapat kapağını hadi. Kapat. Yavaş yavaş. Kapat kapağını. Arkadaşlar bu oyuncak için sürekli kavga ediyorlar. Ben en sonunda bunu Ahsen'e vereceğim. Zehra duydun mu? Odan niye dağınık böyle bu kadar? Bu elbise başka bebeğin mi? Gel diğer... Aa, Zehra vampir dişini taksana bir. Gösterelim. Şimdi Zehra vampire dönüşecek. Hadi. Okus. Pokus. Zehra vampir olsun. Oldun mu? <gasps> Zehra vampire dönüştün anneciğim. Bu ne? Arkadaşlar Zehra vampire dönüştü. Şuraya bakın. Ne yapıyorsun hey? Aa elimi ısırdı. Elimi ısırdı Bade. Elimi ısırıyor bu vampir. Bunu da çıkart. Gözüküyorum oradan Zehra. Elimi ısırıyor vampir. Hii, Bade vampir elimi ısırıyor anneciğim. Sen beni kurtarmıyorsun Bade. Hadi kurtar. Hii, elim kanadı arkadaşlar ya. Ne yapıyorsun ya? Pis vampir. Bade kuruyor beni arkadaşlar. Hii, çok kötü bir vampir ya. Dişlerine bakın. Çok korkunç. Hii, ay, ne yaptın oyuncağı Zehra? Ver onu kaldırayım yerine. Nerede oyuncak? Oyuncak nereye gitti? Nereye koydu? Buraya mı koydu? Tamam hadi gel odanı toplayalım. Sonra ben sizi dışarı çıkartacağım.
Akülü araba kullanmaya çıkacağız. Hadi Bade. Tamam donsun dondurma vereceğim. Daha yeni yaptık. Ama az önce yedin dondurmadan. Az önce yedin ya. Gel. Gel. Zehra kıyafetini katlayıp dolabına koy anneciğim. Bunda ne var böyle? Hey, arkadaşlar Zehra'nın paralarına bakar mısınız? Bakın buraya para koymuş. Bu ne Zehra? Bir sürü para var burada. Deste deste paralar. Tamam hadi bunları da koy dolabına, kaybolmasınlar. Gel hadi gel, oyuncaklarını kaldıralım içeriden. Hadi. Şu havuzun suyunu boşaltalım. Gel Bade. Yine kavga ediyorlar ya. Bade hadi gel kızım. Şu bebeğin kıyafetlerini giydirmemiz gerekiyor. Bu Bade'nin bebeği arkadaşlar. Bunlar da Bade'nin bebekleri. Bade gel. Bunlar Bade'nin bebekleri. Bade yalandan ağlıyorsun biraz da. Bir şey yok ama ağlıyorsun. Buraya da diğer oyuncakları atalım. Bade bebeğinin gözlüğünü koymamışsın. Bade bebeğinin gözlüğünü koymayı unutmuş arkadaşlar. Şöyle koyalım kaybolmasın. Bu başka bebeğin ayakkabısı. Bu da bunun ayakkabısı. Evet, şimdi buraları toplayalım. Buraya. Bu havuzun suyunu da buraya boşaltalım. Arkadaşlar böyle yapıyorlar işte. Zehra ve Bade sürekli kavga ediyorlar. Oyuncak kavgası ediyorlar biz oyun oynarken. O yüzden hiç oyun oynamak istemiyorum onlarla. Hep oyun için kavga ediyorlar oyun oynarken. Hiç güzel anlaşamıyorlar. Hala içeride ağlıyor. Ben de burayı toplayacağım şimdi. Toplaması da bana kaldı. Bade! Bade gel bana yardım et. Ben sana dondurma vereceğim şimdi. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Ben biraz